Senin o. Sessiz ol, sessiz ol. Kemiği getir, kemiği getir. Git kemiğini getir. Kızım oyun oynuyoruz. Saat 10. 10. Saat 10. Saat 10 olmuş. 10, 10. Bak kemik var. Al otur. Al otur yerine şunu. Dur, saat 10. Saat 10. Yeter. Şımarma. Sessiz ol. Ya oyun oynayacağım. Necla. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Dışarı çık. Çık. Dur bekle. Gırgırla oynayacağım. Kemik orada, orada salak. Orada. Gerizekalı. Yıldız Sana ne oluyor ya? Derhal çık. Derhal dışarı. Derhal dışarı. Çık dışarı. Nasıl oğlum? Saat 10'u 10 geçiyor bak. Rahatsız olacak insanlar. Biraz sakin ol. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hoşça kal. Ben gidiyorum. Kapıyı nasıl açtın? Nasıl açtın? Çak, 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 çak. Aferin, aferin. Aferin, aferin. Çok güzel. Bekle, otur, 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 otur bir, otur, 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 otur kızım, otur. Hazır. Otur, tekrar otur, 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 otur. Aferin sana. Hayır, otur. Otur bekle. Otur bekle. Hazır. Aferin. Bu mu? Bu mu? Ver kemiği bana. Kemiği ver bana. Tamam, aferin, biraz dur. Ben artık bir ara vereyim, oynadım bak, çok oynadım. Bir kahve içeceğim, tamam mı? Hadi kahve iç. Çocuğum sakın ha, yok onlar kardeş. Sibili, sakın ha. Sakın. Gel çocuğum. Gel kızım.
Kahve yapacağım. Nescafe mi? Türk kahvesi mi? Filtre mi? Saat 10. Türk kahvesi. Nescafe. Filtre kahve. Filtre kahvemizi yapalım. Bayılıyorum. Ana! Kim gelmiş? Kim gelmiş? Ne zaman bu tezgahın başına gelsem bitiyor. Kızım. Dudu. Duduru. Kızım. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Bak burunla kapmak yok, tamam mı canım? Anam. Anam güzel kızım. Uykun mu geldi senin? Uykun mu geldi? Aşkım. Aşkım. Tamam hadi gel. Hadi biraz dolaş. Hadi biraz dolaş. Aferin sana. Gel hadi. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel kızım. Gel buraya, buraya gel. Buradayım, buradayım. Gel, gel, Dudu, Dudu. Gel Dudu. Gel kızım, gel kızım. Dudu, Dudu. Gel kızım. Gel bir tane. Ama aşkım, aşkım. Gel hadi. Gel mamamızı yiyelim. Gel bir tane. Gel hadi. Gel. Gel buraya. Gel peşime gel. Gel hadi. Gel. Gel bir tane. Evet. Hadi bakalım. Yiyeceğim. Hadi bakalım. Heh. Suyunu da iç. Heh. Bu da bir sıcak ya. Anam sen ne yapıyorsun? Boynu bükük. Boynu bükükler. Boynu bükükler. Atla. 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 Yürü. Yürü. Kemik benim. Bu benim, bu benim, bu benim, tamam. Bu benim, bu benim.
Hazır, hazır, hazır. Ah. Hazır, hazır, hazır. Kahvem oldu benim. Kahvem, kahvem, kahvem. Palo Santo, Palo Santo, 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 Palo Santo, Palo Santo, Palo Santo. Bir şey yok. Bak, koku gelecek şimdi sana. Aa. Palo Santo. Oh. Allah! Alt kat kesin çıkar şimdi. Of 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 of. Alt kat kesin çıkar şimdi. Apartmandan kovacaklar, kovacaklar. Beni apartmandan kovacaklar, kovacaklar. Şu kış gelse de şu çocuklar rahatlasalar ya. Kışın hiç olmazsa gök gürültüsü, yağmur sesi, bilmem ne sesi azalır. Gırgır. Ne yapıyorsun? Oğlum. Oğlum, ne yapıyorsun sen? Dışarı mı? Dışarı çıkalım mı? <laughs> Tamam. O kahvemiz. Filtrem de hazır şu saatte. Oh. Keyifli günün son şöyle keyifli kahvesini içeyim arkadaşlar. Ondan sonra bir güzel soğuk buz gibi duş. Ondan sonra ışıkları kapat, sessizce yat, el ayağında çekilir. Şimdi ışıklar yanıyor, hengame var diye böyle biraz sonra sesleri kesilir. Size de iyi uykular. Hoşça kalın, iyi geceler.